Merhaba, bugün sizlere ENS Kids Collection olarak anaokulları ve kreşler için en çok tercih edilen 6 ahşap çocuk sandalyesini tanıtacağız. Ahşap sandalyeler yalnızca sınıflara şıklık katmakla kalmaz, öğrencilerin etkinlik, ders ve oyun saatlerinde daha rahat hissetmelerini sağlar. Peki en çok tercih edilen çocuk sandalyeleri hangileri? Pearl, Anka, Hardy, Love, Lotus ve Kitty. Tüm bu modellerin ortak özellikleri ise 3-7 yaş aralığı için uygun ölçülerde tasarlanmaları, 2,5-3 kilo gibi hafif bir ağırlığa sahip olmaları, sağlığa uygun sertifikalı malzemelerle üretilmeleri, hem şıklık hem de dayanıklılık sunmalarıdır. ENS Kids Collection olarak biz sadece mobilya üretmiyoruz. Yılların tecrübesiyle çocukların sağlığını ve güvenliğini ön planda tutan çözümler sunuyoruz. Türkiye'nin dört bir yanındaki anaokulları ve kreşler için toplu üretim ve kargo hizmeti sunuyoruz. Siz de sınıflarınızda hem modern hem de sağlıklı bir ortam oluşturmak istiyorsanız en çok tercih edilen 6 ahşap çocuk sandalyemizi inceleyebilirsiniz. Daha fazla bilgi ve toplu alım avantajları için bizimle iletişime geçmeyi unutmayın.